Basın mensupları, değerli canlar, basın açıklamamıza hoş geldiniz diyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı, Dini Dernek ve Vakıflar ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında çok sayıda işbirliği protokolü imzalanmış, eğitimin dinselleştirme süreci hızlandırılmış ve laik, demokratik, bilimsel eğitim ile laik yaşam tarzı doğrudan hedef alma uygulamaları hayata geçirilmeye çalışılmıştır. ÇEDES de bu uygulama projelerinden birisidir. Değerli canlar, ÇEDES, çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum projesi adı altında eğitimin tarikatlara, çocuklarımızın imamlara bırakılması projesine müsaade etmemeliyiz. Laik, demokratik ve bilimsel eğitim, Alevilerin yaşamında, ülkemizin aydınlık geleceğinde olmazsa olmazımızdır. 10 yıllardır zorunlu din derslerine karşı çıkan biz Aleviler, tüm paydaşlarımızla okullarımızı, çocuklarımızı ve geleceğimizi bu gerici zihniyete asla ve asla teslim etmeyeceğiz. Laik, demokratik, sosyal devlet anlayışında devlet dinsel eğitimler ve programlar yapmaz. Bu, bugün mevcut yasalara aykırı olduğu gibi başka inanç mensuplarına ait olanlar ve biz Alevilere yönelik de açıktan asimilasyon uygulaması olduğunu biliyor ve kabul etmiyoruz. Toplumsal kesimleri bu uygulamaya karşı çıkmaya çağırıyoruz. Hızır yar ve yardımcınız olsun. Aşk ile canlar.
Son yıllarda Milli Eğitim Bakanlığı ile Diyanet İşleri Bakanlığı, dini vakıf ve dernekler arasında çok sayıda işbirliği protokolü imzalanmıştır. Bu ortak protokoller üzerinden eğitimi dinselleşme süreci hızlandırılmış, doğrudan laik eğitimi ve laik yaşam tarzını hedef alan uygulamalar hayata geçirilmiştir. Çocukların özgür ve sağlıklı bireyler olarak büyümesi için eğitimin ilk kademesinden başlanarak toplumsal cinsiyet eşitliğine dayalı çocukların hak ve özgürlüklerini bir bütünen yaşayacakları, düşünce ve inançlarını özgürce ifade edecekleri eğitim alanları oluşturmak adına somut adımlar atılmalıdır. Eğitim kurumlarında ayrımcı ve cinsiyetçi anlayışla tek cinse dayalı eğitim uygulamalarını kabul etmediğimizi ifade ederek, karma eğitim öğretimde aynı ortamda, aynı sınıf ve sıralarda cinsiyet eşitliğini esas alan anlayışla yaşama hazırlanmalarını sağlayan koşullar sağlanmalıdır. Laiklik anlayışı gereği farklı inanç, düşünce ve değerler karşısında tarafsız olması gereken bir devletin sadece bir dinin ve mezhebin öğretilerini, sadece belli bir inancın benimsediği manevi değerleri tüm okullarda tek doğru olarak öğretmeye çalışması doğru bir uygulama olmadığı gibi farklı inançtan öğrencilere yönelik açık bir dayatma ve ayrımcılıktır.
Okullarımız farklı inanç ve grupların her birinin eşit değerde görülmesi gereken, hiçbir öğrencinin inancı ya da felsefi düşüncesi nedeniyle ayrımcılığa uğramadığı kurumlar olmak zorundadır. Öğrencilerin inancı ya da kimliği nedeniyle ötekileştirilmesine ve ayrımcı uygulamalarla karşı karşıya kalmasına neden olacak her türlü girişime son verilmelidir. Çocuklarımız ÇEDES ve benzeri projelerle siyasi iktidarın siyasal ideolojik hedeflerinin parçası haline getirilemez. Bu konuda eğitim emekçileri başta olmak üzere öğrencilerimizi, velilerimizi ve demokratik kamuoyunu birlikte tavır almaya ve ortak mücadeleye davet ediyoruz. Amed Emek ve Demokrasi Platformu.